Herkese selamlar. Farkında mısın kanalına hoş geldiniz. Her gün sizler için birbirinden ilginç gerçek hayat hikayelerine ve itiraflara yer veriyoruz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Eşim biraz içince davranışları değişiyor. Ya çok karamsar ya çok coşkulu oluyor. Normalde söylemeyeceği, yapmayacağı şeyleri söylüyor ya da yapıyor. Herkese selamlar. İkimiz de üniversite mezunu, düzgün insanlarız. 40'lı yaşlarımızda evlendik. Ben kocamın ikinci eşiyim. Benimse ilk evliliğim. 1 yaşında oğlum var. Görücü usulüyle evlendik. Evlenmeden önce sormuştum. Alkol sorunu olmadığını söylemişti. İşin içinde tanıdıklar olunca daha çabuk güvendim ve 3 ay içinde evlendik. Bu acele karar elbette en büyük hatamdı. Pek çok farklılığımızın farkındaydım ve tolere edebileceğimden emindim. Ama içkiliyken saçmalaması beklemediğim bir şeydi. Fiziksel şiddet yok ama sözel şiddet ve aileme karşı aşırı bir eleştiri ve hakarete varan sözleri oluyor. Öte yandan içmediği zamanlarda çok tatlı dilli olabiliyor. Çok da makul biridir. Neşeli ve sakindir. İşine çok önem verir ve başarılıdır. Asıl sorun ben lohusa dönemindeyken içki içmesiyle oldu. Kış günüydü. Kız kardeşimi 30-40 kilometre uzaktan almaya gitmişti. Evde annemle bekliyorduk ve dönerken içkili bir restorana uğramışlar. Kardeşim içki içileceğinden habersizdi. Ama bir kadehle eşlik etmiş. Eve dönerken arabada kız kardeşimin elini tutmaya kalkmış. Kız kardeşim bu davranışa itelemeyle reddederek cevap vermiş. Bundan sonraki günlerde de bize bir şey anlatmadı. Belki o da önce kabul edemedi ama kocama da ertesi günlerde kötü davranmadı. Ama bundan sonra bizi ziyaret etmek istemeyince çok ısrar ettim ve 6 ay sonra bana durumu anlattı. Ailece konuştuk kendi içimizde. Annem ve kardeşim normalde yapmazdı ama alkollüyken saçmalamış. Üzerinde durmayalım, yeter ki oğluna iyi bir baba olsun dediler. Ben de öyle düşünmeye karar vermiştim. Ama bu olay benim içimde büyüyor. Unutamıyorum. Kocama sorduğumda inkar ediyor. Elini tutmadım, çak yaptım diyor. Kardeşimin yanlış anladığını iddia ediyor.
Ailem kocama göre yuvamızı yıkmak istiyor. İstersen kardeşini de getir, ikimiz de Kur'an'a el basalım diyor. Kardeşim asla yalan söylemez. Hanımefendidir. Ancak kocamın özellikle içkiliyken bir şeyleri sakladığına ve yalan söylediğine şahit oldum. Bu durumda nasıl davranmalıyım? Bu olayı gerçekten hazmedemiyorum. Kocama karşı güvenim ve sevgim kalmadı. Bu durum nasıl telafi edilir? Böyle bir evliliği oğlum için sürdürmeli miyim? Bana tavsiyelerde bulunursanız çok ama çok sevinirim. İkinci itiraf. Merhabalar. 10 yıllık bir evliliğim var. Karımdan şimdiye kadar tek bir kez bile seni seviyorum sözünü duymadım. Soruyorum ama söyleyemiyorum işte diye cevap veriyor. Daha önce benim de eşimin de başka birlikteliği olmadı. Üstelik eşim sadece seni seviyorum değil, beni hoş tutacak başka güzel konuşmalar da yapamıyor. Hayatım, bir tanem, aşkım gibi şeyler. Hiçbirisini söyleyemiyor. Sanki benim ismimi bile zorla söylüyor. Ben de neyse demesen de ben seni seviyorum veya başka güzel sözler söylemeye çalışıyordum. Ama karımdan hiç güzel sözler duymayınca benim de içimden güzel sözler söylemek gelmiyor. Bana hiç çiçek almıyorsun diyor. Çiçek alıyorum, bu defa ne gereği vardı, almasan da olurdu diyor. Bazen bana niye soğuk davranıyorsun diyor. Ama ne yapayım, her şey tek taraflı olunca eve bile zorlanarak gidiyorum. Benim eşimden başka sevdiğim hiç olmadı. Üniversitede okurken bile arkadaşlık yapmak isteyen kızlar vardı çevremde. O zaman evleneceğim kıza ihanet edemem diye karşı çıkardım sürekli. Ancak daha mutlu bir hayat istiyordum. Bazen düşünüyorum artık yeter desem mi diye. Ama eşim üzülür diye söyleyemiyorum. Bu arada 2 çocuğumuz var. Hayattan hiç zevk almıyorum. Özel hayatımız da çok düzenli değil. Eşim sanki benden kaçıyor. Bu yüzden ne yapacağımı şaşırdım. Lütfen bana bir tavsiye verin. Tavsiyelerinize çok ihtiyacım var. Üçüncü itiraf. Selamlar. Evli ve 3 çocuğu olan 50 yaşında bir kadınım. İnternette benden 14 yaş küçük bir adamla tanıştım. 36 yaşındaydı. Bu durumu kendime yakıştıramıyorum. Ancak ondan da vazgeçemiyorum. 3 evladım var. İkisi evli. 2 de torunum var. Ev hanımıyım. Genç yaşlarda sağlık sorunlarım başladı. Şeker hastası oldum.
Tansiyon da var ve artık 50 yaşına merdiven dayadım. İstediğim tek şey huzur ve mutluluk. Sıkıntı, strese gelemiyorum. Yıllar yılı eşimden eziyet ve ihanet gördüm. Hayat beni erkenden yordu, yıprattı. Uzun lafın kısası eşimin telefonunda bir uygulama gördüm. Bu burada ne geziyor diye düşünürken bir gireyim dedim. Ancak keşke girmeseydim. Uygulamayı anlayamadığım için bir odaya düştüm. Orada tanıştığım bir gençle ilişkim var şu an. Tabii bu zamanla oldu. Aniden değil. Şimdi bu adam Türkiye'de, ben yurt dışındayım. Ona bağlandım. Onu seviyorum. Benden 14 yaş küçük. Hayvancılıkla uğraşıyor. Ben yanına gitmek zorunda kaldım. Önce kendi memleketime gittim. Türkiye'de teyzem ve kardeşim yaşıyor. Onun yanına gitmek kolay olmadı. Çevremdeki herkes hesap sordu. Özellikle de çocuklarım. Sevdiğim kişi bekar, hiç evlenmemiş. Ben 3 çocuk doğurmuş bir kadınım. Benimle evlenmez. Hem ailesi istemez, hem yaşı bakımından beni kimse istemez. Hala da evliyim. Bana net bir şey söyleyemediği için eşimden de boşanamıyorum. Ama beni kocamdan aşırı derecede kıskanıyor. Bu yüzden sürekli kavga ediyoruz. Beni yıpratıyor. Gel evlenelim, boşanayım dediğimde de sessiz kalıyor. Tek dediği sen burada yapamazsın. İnsan sevdiğiyle her yerde yapabilir. Mutluluğum onun elinde sanki. Onu yurt dışına getirsem diye düşünüyorum ama gözünü açmak da istemiyorum. Malum kendisi genç adam. Burada genç kadınlara ilgi duyabilir. Boşansam 30 senedir evliyim. Doğru mu yaparım bilmiyorum. Mutlu değilim. Olsaydım sanırım bu adama aşık olmazdım. Aslında eşimle aramda alışkanlık var. Şu güvende hissetme duygusu ve belli bir düzenim var. Maddi açıdan çalışmak zorunda değilim. Eşimin maaşı hesabıma yatıyor. İstediğimi alabiliyorum. Tek sorun ona hissettiklerimin hiçbirini eşime karşı hissetmiyorum. Eşim beni seviyor musun diye sorduğunda evet seni seviyorum diyemiyorum. Çünkü içimden gelmiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Lütfen akıl verin. Sonumuzun olmadığını görüyorum ama onsuz da olmuyor. Eşimden ilgi, şefkat, sevgi, güzel söz duymadığımdan mı oluyor acaba? Heyecan yok. Hayat çok monoton. Böyle de mutlu değilim. Ben de kendime yakıştıramıyorum bu durumu. Ama yine de ondan vazgeçemiyorum. Sizce ne yapmalıyım? Bana yargılamadan tavsiyelerde bulunursanız çok ama çok sevinirim.